Ay dur. Tamam şimdi görürsün sen.
Kartopu savaşı!
Hadi bakalım kartopu savaşı başlasın.
E, Necati, bugün baba oğul günü. Sen niye geldin ki?
Okulun hizmetlisi olarak benim de görevlerim var Remzi.
Neymiş?
Ee, herkesin güvenliğinden ben sorumluyum.
Uydurma Necati.
Tamam sana yalan atamayacağım Remzi. Şu ufaklıkla yine iddiaya girdik. Leğenle karda kaymaca yapacağız. Yenilen diğerine sucuk ekmek ısmarlayacak. Tekrar yenilmeye hazır ol evlat. Dört dört dört.
Evet sevgili babalar, akşamki kamp ateşi için bir sürü oduna ihtiyacımız var. İsterseniz bu odun toplama işini de ufak, küçücük, tatlı bir rekabete dönüştürelim. Ne dersiniz?
Rekabet benim göbek adımdır.
En çok odunu getiren baba evlat ikilisi bu rekabetin galibi olsun o halde.
Hadi baba kazanalım şunu.
Eh, hadi evlat, biz kazanacağız. Balta gücü!
Remzi Bey, balta değil o.
Bakayım. Aa değilmiş. Baltam nerede ya?
Eyvah, bittik biz.
Oh.
Ha, ay, şunu da koyayım.
Ee, siz ne getirdiniz Remzi Bey?
Efendim ben şöyle naçizane yarım bir balta sapı getirebildim.
Hmm, iyiymiş. Oo, oo.
Bütün kamyonu doldurmuş.
Adam kamyonla odun yığdı resmen.
Nasıl? Yeterli mi bu kadar odun?
Hı, Bu ormanda bu kadar ağaç yok. Nereden bulmuş bu kadar odunu?
Senin odunların nerede peki Remzicim?
Bu baltalar da pek bir uyduruk oluyor yahu. <laughs>
Evet babalar, bize korku hikayesi anlatmak isteyen var mı bakalım?
ben, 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 ben.
Peki Remzi Bey buyurun.
Şimdi bir gün bir grup öğrenci kamp yaparken... Aa, Arkanızda kar canavarı var.
Ah, İmdat! Yardım edin!
Eyvah! Komple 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 bitiz!
Ya baba saklansana.
He, tamam tamam.
Oo, <laughs> Kardan adamım ben.
Çekil evladım. Oraya ben saklanacağım.
Evet! Kar canavarı mısın nesin? Bu kampı hemen terk etmezsen seni bitiririm bak demedi deme. Öyle mi? Benden günah gitti dostum. Hadi bakayım bir daha görmeyeyim seni.
Hepimizi kurtardı.
Babam bir kahraman dostum.
O bir kahraman kahramanımız.
Babam bir kahraman dostum.
Canavar gitti mi? Gitti mi? Hı?
Nerede ya bu adam? Şşt, Cüneyt! Neredesin? Cüneyt!
Buradayım abi.
Hey!
E, Korkma abi benim benim.
Oğlum niye bir anda fırlıyorsun? Korktum yahu.
Pardon abi yalnız sen de arkamdan odunu fırlatmayaydın iyiydi. Tam kafama geldi.
Çok iyi rol yapıyordum durduramadım kendimi. Neyse şu kamyonla odunları aldığımız oduncunun parasını verdin değil mi?
Yok abi vermedim unuttum.
Neyse sonra veririz bir ara boş ver şimdilik. Ben şimdi kampa geri dönüyorum. Sabah dönüşte konuşuruz.
E, tamam abi E, ben de şu bagajda uyuyayım azıcık.
Evet çocuklar, bütün çöplerimizi toplayalım, kamp alanını temiz bırakalım. Ardından da yola çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Toplayın şu çöpleri. Baba bunları nereye koyayım?
Hı? Ne oldu? Gitti mi canavar?
Gitti yahu gitti sabah oldu. Tam bir korkaksın Remzi.
Aa! Kar canavarı!
Hı? Ne yapıyor ya bu Cüneyt? Şaşırdı iyice.
Herkes otobüse, çabuk koşun. Otobüs iptal. Herkes tek sıra halinde çığlık atarak yavaş yavaş kaçsın bakalım. Ya!
Yahu Cüneyt oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Yahu evladım sen ne iş peşindesin? Çıkar bakayım şu maskeyi. Çıkar dedim. Hı?
Refik abi o ben değilim abi. Gerçek canavar o.
Hı? Nasıl ya? Aa, İmdat! Aa, İmdat! Kurtarın beni!
Baba nereye baba? Sen kahramansın unuttun mu?
Kızım boş ver şimdi kahramanı. Kaç çabuk kaç!
Yenilmeye hazır mısın ufaklık?
Hı.
Hazırsan üçten geriye sayacağım. Sıfır dediğimde de başlıyoruz.
Hazırım say hadi.
Üç, iki, hadi bay bay. Hay!
He? Hile yaptın ama. Ya oynamıyorum ben arkadaş. He?
Hadi oğlum hadi kaçalım çabuk.
Zaten sen anca kaç baba.
Ne demek oğlum o?
Yok bir şey.
Ne demek yok bir şey?
Herkesin babası havalı havalı şeyler yapıyor. Bütün çocuklar da beğeniyor böyle şeyleri. Keşke... Keşke sen de böyle şeyler yapsaydın arada. Anlıyor musun? Ha? Ee, baba? Baba?
Hı! Remzi ben geliyorum.
Demek havalı bir baba değilim ha? Şimdi görürsün sen. Necati! Muhteşem kahramanlar iş başında.
Ha? Yaşasın macera. Hoş geldin Remzi.
Hoş bulduk Necati. Tut şu ipi.
Muhteşem kahramanlar geliyor.
Ha? Baba?
O ne? Remzi uçurum var.
Atlamaya hazır ol Necati.
Gelin gelin canavar gitmiş.
Canavar sonunda gitti. Bizi kurtardılar. Onlar kahraman. Bizi kurtardılar.
Tebrik ederim sizi Remzi Bey. Gerçek bir kahramansınız. Sahte yaratık kostümleriyle kahramanlık taslamaya çalışmıyorsunuz.
Beni arkadaşlarımın yanında utandırdın baba.
Ee, şey baba sana öyle dediğim için özür dilerim.
Önemli değil evlat. Önemli olan nasıl hissettiğini söylemendi. İçine atma. Söyle bana. Ben elimden geleni yaparım oğlum.
Sen gerçek bir kahramanmışsın baba.
Kesinlikle harikaydınız Remzi Bey. Bunu hepimiz gördük. Sonuçta gözüme inanırım. Haydi zıpla, haydi zıpla, haydi zıpla.
Of işimiz var seninle baba.
Sanırım ağlayacağım. Çok duygulandım. Hile yaptığım için özür dilerim evlat.
Ne? Ciddi misin?
Şaka yahu şaka. Nasıl yendim seni? Hohoy!